Merhaba ben Musa Minecraft Survival Games oynuyorum. Ee,
Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song, like two thousand four, so sing along when you can.
Icarus Fall map'indeyiz. yirmi iki kişi başladık ve bugün bir konudan konuşmayacağım çünkü sabahtan beri konu konuşmaya çalıştım ve hiçbir yani video adam gibi çıkmadı.
Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh.
Aslında konuşacağım ben. Konuşacağım. Bıktım aynı konuları konuşmaktan ama konuşacağım.
Metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh.
Aba. Hop. Bir daha. Haydi.
Metronome, and my me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, fuck all that shit, just let me oh.
Neyse işte bugün konum e, ses kalitesi e, nasıl, onu soracaktım. Çünkü ses kalitesinde e, nasıl diyeyim, başka programla çekmeye başladım.
Middleman and in
İsmi de Audacity. Çoğu YouTuber'ın kullandığı bir program. Hani ses kalitesini iyi yapmaya çalışıyorum. Görüntü kalitesi şu an kötü, bari ses kalitesi iyi olsun.
little no, not on them, no,
Ve yani gitti. Bu video da gider.
Week off, five days in the bucket.
Bu iş burada biter.
Fuck it, you got a boss who's a jerk who doesn't throw on some Wu-Tang, bring the motherfucking ruckus.
İt.
There is no pretext.
Eğer bir kılıç çıkartayım var ya.
We are living and we love it on a budget, never mind. We just nudge it to the side, give the kids a little time. We are living till we die. Focused and we hustle, but we still be getting high.
Abi adam bırak peşimi ya.
No exception to the rule, do what you do to get by.
Gel şimdi.
Cause I keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me balls keep telling me
Gel it. Gel gel, ben seni kovalayacağım. Bekle bekle, gel gel.
just let
Akıl hastası oldum ya. Sabahtan beri video çıkarmaktan başka bir şey yaptım yok ya.
me to get me home.
Haydi defol git. Haydi.
Telling me to let me oh, fuck all that At a house party getting jammed up.
Hadi aşağı. Haydi.
You a Tony Danza.
Abi şu kılıcı filan almam lazım.
Who's the fucking boss? Put your hand up. Down cause you're banging to the anthem.
Evet.
twenty ten trend, put the iPod on random.
Galiba burası tuzak.
Wonder why I try to play this instead of Hanson. Probably cause it gets the people moving like a just like the little white fellas up Easter from the motherfuckers living in the mansion.
Abi. Ne yapıyorum ben? Gözünü seveyim.
Yeah. Freestyle Friday number nine. Thanks to Ratatat for letting me steal their beat. It's very kind of them. They're nice guys. Anyway, happy uh, Easter weekend, I guess. I'm about to go up the field.
Hadi inşallah çıkabiliriz.
I'll tell you why I chose this beat. I was driving around. It was real sunny the other day. Made me feel like it was like a Sunday morning after church as a little kid when my pepper used to buy me and my sister Slurpees.
Ah.
Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh,
İşte ses kalitesini iyi yapmaya çalıştım. Madem görüntü kalitesi o kadar da iyi değil, ben de dedim ses kalitesini bari iyi yapalım ki en azından e, belki iyi, hani izlenmelerimiz iyi olur falan filan.
telling me to let me just let me go. Yeah. Freestyle Friday number nine. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song, like two thousand four, so sing along when you can.
Çünkü ne kadar işinizi kaliteli yaparsanız o kadar çok izle-, izleniyorsunuz. Ne kadar çok video atarsanız. Ben video attığım halde yani ne bilmiyorum, ben kendi çapıma göre şunu söyleyeyim, istediğim yani hak ettiğimi alamayanlardan büyük bir ihtimalle, size göre nasıl biriyim bilmiyorum ama ben kendime göre hak ettiğini alamayanlardanım.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh.
Ben burada sabah akşam video çekmekle uğraşıyorum. Hadi altmış F P S videolarını çekmiyorum. O da bilgisayarın kastından dolayı.
Yani onu da söyleyeyim. Zaten upload'ım öyle upload, oho. Ne olmuş lan burada, adam ölmüş. Ve has left yazdırmıştır. Kendi kendine. Ve biz neredeyse full iron'ız o adam sayesinde. Dur lan. Oğlum burada ne oldu? Adam gibi söyleyeyim bak, kızmayacağım. <laughs> Size demiyorum ha. Şu an yani anlamadım ne olduğunu ben burada. Burada zaten şuna ihtiyaç yok. Şuna yok, şuna yok. Ee, diamond tamam. Abi inşallah bu video çıkar. Ama aslında bu videoyu şey düşünüyorum, hani çıkmasa bile koymayı düşünüyorum. Ah abi süper, golden apple. Ve şuradan ee, tamamdır, şunu şöyle, şu da şöyle diyesek. Yani bu on beşinci deneyişim falan oldu. Full team makro, team makro, team makro, clean up falan filan derken yani bu on beşinci deneyişim falan oldu. Ee, bir de baskınlar vardı. Neyse hadi hayırlısı abi.
Freestyle Friday number nine. Thanks to Ratatat for letting me steal their beat. It's very kind of them. They're nice guys.
Hmm.
Anyway, happy uh, Easter weekend, I guess. I'm about to go up to Philly. I'll tell you why I chose this beat. I was driving around. It was real sunny the other day. Made me feel like it was like a Sunday morning after church as a little kid when my pepper used to buy me and my sister Slurpees. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
Abi bir şey konuşalım.
Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
Şöyle bir.
Fuck all that shit, just let me go. Yeah. Okay, here we go. Freestyle Friday number nine. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like an old song like two thousand four, so sing along when you can.
Abi az kala düşüyordum.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
Ya, gelsin mi? Bekliyorum bu arkadaş.
Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
Ah. Bakayım. Tamam. Tamam tamam. Şu an adam gelmiyor Allah'a şükür. Yani şu ağzımı açmayayım da ben.
Telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
Ee,
Fuck all that shit.
yani uçarak bile adam gelir beni öldürmek için. Hadi onu diyeyim. Şu aşağıdan böyle adam uçarak bile gelir bana. Abi inşallah bir baskın falan olmaz ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim. Şimdi gel bakayım bebeğim. Gel.
Rekt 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 rekt. Gel rekle. Heh, tamam. Ee, şunu da söyleyeyim, buradan ipucu olsun bu. Hani ipucu demeyelim de e, bilgi olsun. Ateşe düştüğünüzde hadi lan şu oyun bitsin, otuz bir çekeceğim. Azmış. Dur, team olarak bitirek. Azgın bana. Sonra Türkiye neden gelişmiyor? Minecraft neden kapanıyor? E böyle azgınlar olduğu sürece tabii kapanır. Video trolleme. Ben seni trolleyebilirim ama onu söyleyeyim. Of, hapis olanlar bir desin. Evet. Optifine. Gel ortaya.
Nice guys. Anyway,
Öldüreceğim ben bu adamı.
I'm about to go up to Philly. I'll tell you why I chose this beat.
Abi şu an biliyorum envanter düzenim hiç de güzel değil diyecektim de iyi lan. Şunu kimseye vermek istemiyorum. Ah bir dakika geldim. Abi. Bu adam, bu adam niye kaçıyor? Canım az zaten. Kaç kanka kaç. Ben de yaktım.
Let me go. Yeah.
Hani ihanet edebilirim ben bu adama.
Number nine. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like two thousand four, so sing along when you can.
Abi tıkla artık.
That clock keeps ticking like a metronome, and my to get me telling me to let me oh, oh, just let me oh.
Oh yeah. İşte buna taktik derler bro. Neyse arkadaşlar, inşallah video çıktı yani. Çıkmasa bile koyacağım. Yani onu söyleyeyim. Ee, bayağı bir okumuz falan var. Şu an ok yapmaya ihtiyacı duymuyorum yani. Ortaya gidip kendimi tehlikeye atmaya ihtiyaç duymuyorum yani. Tamamdır abi. Of. Nerede bu? Davar nerede ya? F üçe çekeyim diyeceğim de F üçe de bir işe yaramıyor ki. Ne yapıyorsun oğlum orada? Ne atlayacağım ben oraya akıllı. Gel şuraya adam gibi ya. Üf. Sinirimi bozma hadi. Buranın da çıkış yolu yok. Yani iniş var da çıkış yok abi. Ya ineyim onu mu istiyorsun? Tamam.
Just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Fuck just let me go.
Abi hadi.
At a house party getting
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer videolara kadar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada skinimi editledim. Böyle bir şey yaptım. Artık bu skinle kalacağım. Söz. Ee, diğer videolara kadar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.